Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar şöyle yargı dağıtmak üzere bölgeye iniş yapacağız. Ve çok sinirliyiz. Ee, bu arada arkadaşlar One Man Squad'ız. Böyle bir inişimizi gerçekleştirelim. Şurada bayağı bir yoğun oluyor sağ taraf. Ee, ben şu kısımdan bir loot atıp hemen döneceğim kardeşim size. Bir dakika. Bir dakika bakalım. Ay, Scar vardı da yukarıda. E, silah. Lan. Allah. Arkadaşlar. Oy. Evet, silah bulamadık. Ortalık yangın yeri. Kardeşim. Lan bir silah. Bir dene lan. Ay, bu yandakiler de bir şeyler yapıyor. Kaç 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 kaç.
Aman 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 aman.
Aha. Aa, bulduk vallahi bulduk silahımızı. Arkadaşlar vallahi var ya, indiğimiz gibi bizi lobiye göndereceklerdi. Dayak yiyecektik. Böyle bas bakalım. Oo, kaç, kaçanlar da var bak. Heh. Evet, neredeler bunlar şimdi? Kardeşim sağlı sollu şu an atıyorlar mermileri ama nereden başlasak? Ha, sağdan başlayabiliriz. Aynen. Şu kardeşlerimizden bir başlayabiliriz. Oo bak bak. Direkt beni görüp indirmeyin. Şöyle bir, bir dakika ver bakayım şunları. Aynen. Bir güdümlüyü bir içeriye bir sallayalım. Bir ortalık karışsın ha. Şu, lan güdümlüyü kendimize attık. Saçmalığa bak ya. Bakalım. Lan nereye gittiniz? Hah. Kardeşim o killleri ben alayım. Bak bir dakika, ölmeyin ölmeyin. Ölmeyin, kill lazım. Bir dakika.
Aa, tamam. Ama var ya benim baygınım var bence. Bir baygın mı bir şeyler var orada gibi. Şurada mısın? Hop. Nasıl ya? Oraya... Lan! Ya hain insan nereden çıktın ya? Aa burada kimse yok. Abi burada birini görmüştüm ben ya. Gel kardeşim gel gel. Gel bir dakika şu lootumuzu bir yapalım. Bunları bir halledelim. Oo ne loot yapmışlar ya. Fulle kardeşim bunu da. Tamam. Güzel güzel lootlar. Ee, onunla hesaplaşacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. İlk şöyle bir. Aa, bakayım. Kardeşim. Güdümlü sever misin? Aha. Sevmiyor. Yani sevmiyorsan sevmiyorum de, bu ne ya? Bu nasıl bir tepki? Adam üzerimize uçtu ha. Hain insan. İşte arkadaşlar şuradan bir lootumuzu yapalım ya. Güzel şeyler var ha. Yani en son indik. Sona da biz kaldık. Mantıklı. Şöyle bir dakika. O bu arada hain fur gibi bunlar. İşte gece girersek hocanın tayfaya takılıyoruz böyle bak. Hocamızın ekibi bunlar. Hocamız var mı bilmiyorum ama. O sayı da azaldı zaten. altı kişi falan kalmış. Böyle bir süzelim bakalım neler yaşanıyor. Çekebilir miyiz buradan? Yoksa bir ufak uzaklaşacağım. Aa bak hocamız da var aynen. Hain insanlara denk geldik arkadaşlar. Buraya ekibine denk geldik. Aha bir dakika. Bir dakika. Hain boçuk buraya gel. Adamlara gitme, adamlara gitme ya. Evet. Şöyle bir. Bir dakika. Aa. Saçmalığa bak. Bende şey yok arkadaşlar. Kaykay yok. Koşacağız valla. Umarım arkamızdan mermi yemeyiz. Aa bir dakika. Birini daha gördü. Bak. Yere yatma. Alırım o kili. Sıkıntı yok. Böyle bir şuradan bir buggy bulup arkadaşlar benim kill avına çıkmam lazım. Oo fişek. Fişek severiz. En sevdiğim bak şimdi. Böyle ortadan bir yerden atalım. Ya çatıya bile çıksa arkadaşlar özellik var zaten. Direkt çıkar alırız. Sıkıntı olmaz. Evet bakalım. Yani fury ekibi bakalım fişeğimize çökecek mi? Arkadaşlar çökerse ne olur?
Pat pat.
Yorumlara yazın bakalım. <laughs> Nasıl bir kapışma çıkar? Biliyorsunuz bak bu konuda hassasım. Fişeğime çökülmesini sevmem. Şuraya ekleyelim. Çatıya bir yere düşerse çıkıp alacağız artık.
Ha, U M P daha iyi olur bizim için. U M P'de kalalım arkadaşlar, sorun yok. Sadece burada şu an ilk etapta A K'yi değiştireceğiz. A K'nin yerine güzel bir silah çekebilirim. Arkadaşlar olaya bak ya. Hem benim drop'um geliyor hem de uçak drop attı. Yani ortalık karışacak gerçekten. <laughs> Hadi bakalım. İyi, hiçbir yere takılmadı ha. Şansıma bak. İyi, güzel. Ne var? Hadi. Arkadaşlar. A W M'yi de alacağız. FAMAS'ı da alacağız ya. Yapacak bir şey yok şu an. Gerçekten. Eklentiler dursun. Şimdilik. Ne olur ne olmaz. Yani bu silahı değiştirebilirim. Çünkü çok hoşuma gitmiyor yani. Yakın temasta belki işimize yarayabilir ama val, onda da çok zannetmiyorum arkadaşlar. Bu ne?
I got supplies.
La, hain insanlar bir sekiz x bırakır insan ya. Yazıklar olsun. Neyse kaçıyorum. Şöyle bir bakalım. Belki bir M dört bir şeyler yaparız. Burası fena kasıyor ya. Ne oluyor? Bilgisayarı mı dondurmaya çalışıyor? Aha. O ne öyle? Kardeşim bizim kaykayımız yok. Bak şu an bir kıskandım seni ha. Buraya gel. Ha, kardeşim üç yıl üç yıl ya. Yani öyle manevra yapacaksın. Ben seni bulamayacağım mı sandın ha? <laughs> Ha, A U K var. Yani bilemedim. Bilemedim arkadaşlar. Güzel, topuk yapalım. Gidelim bakalım. Bu takım arkadaşların yanına geçecekti büyük ihtimalle. Fullemiş de kendisini. Böyle bak Pochinki'de ateş eden hayatını kaybeder kardeşim. Öyle bir şey yok. Ha. Bak bir topuk mu yapıyor? Nereye? Hop. <laughs> Vallahi güzel bak. İkidir. Araçla alıyoruz killlerimizi ya. En sevdiğim, yormuyor beni bak. Rakipler yormuyor. Kilisede yargı mı var? Dahil olabilir miyiz? Bakalım. O ne öyle? Ah! Lan adamdaki şansa bak. O birini uyandırdı değil mi? Kafası bir geri gitti ya. Lan. Kili çekemedim. Neyse ama seni çekebiliriz. Sorun yok. Bence diğeri de gelecek. Diğerinin kili de gelir. Bir dakika şu kiti bir basalım. Bir kendimize gelelim. Ondan sonra uğrayacağım oraya da. Onu da ezmedik mi? Bak kill gelmedi ha. Al bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ah. Bak. Gördüm. Gördüm bak uyandırıyor. Ulan kill gelmiyor. Kardeşim kili sal. Ay.
Evet yok. Arkadaşlar silah görüyorsunuz ya. Keşke ezmeye gitseydim ha. Daha karlıydım. Uyandıramamış da. Ah be ama ama Pochinki'den arkadaşlar bu şekilde ayrılmam. Dayak atmadan oradan çıkmam ben. İntikama gidiyorum şimdi. Sıkıntı yok. Ben de. Kardeşim nerede kalmıştık? Ha? En son ben bir e, silah değiştirmek istedim. E, Famas'ı bırakmak için ölmek istemiştim arkadaşlar. Bence başarılı bir şekilde de öldük. Aha gidiyorlar. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bir dakika. Kardeşim sağa çek, sağa çek. Bekle, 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 bekle. Geldim, ben de geldim. Lan beni de alın. Oha. Bayılmama büyüsü. Bunun başka bir açıklaması var mı? Yazar mısınız arkadaşlar? Ne bu? Neden bayılmadı mesela? Şuradan hemen şöyle bir... Kardeşim yelek versene, yelek ver, yelek. Çarpışacağız adamlarla. Yelek ver. Yeleğe bak, ölmüş. Ama sen... Kardeşim onu alan çok yaşamıyor. <laughs> Ben de... Bir dakika, sen yelek ver. Abi kimse de yelek yok ya. Bak. Hop. <laughs> Ya kardeşim öyle bir şey mi var ya? Ha? Game over ismi gibi bak. Bitti bu kadar ya bak. Şu an slotum arkadaşlar bak güzel oldu. Harbiden şu an güzel oldu. M dört ile böyle yakın temasta ölsem bile ha, M dörtlü deriz ya, sıkıntı yok. <laughs> Evet yüz kırk altı paramız var. Hadi bakalım. Fullleyeceğiz arkadaşlar kendimize. Çantamızda bu. Oo, valla fullendik ya. Ve burada en son bir fight dönüyordu arkadaşlar. Biraz tehlikeli burası. Bir smoke'u hak etti yani. Şu böyle yapalım. Kardeşim çıkın dışarı bak, alan dışı kaldınız ya. Hadi ama. Vay öyle mi? Bak bakayım bir daha sen bana. Bir daha, bir daha bakabilir misin? Hop. Bir daha bakacaksın mı peki? Ne? Bir dakika. Ya adam ne güzel gösteriyordu. O daha var ya, hayatta bakmaz bana. Hayatta bakmaz ya. Alan da geliyor. Takım arkadaşını uyandıracak. Gidecek bunlar. Ama yakalamam lazım. Bırakmamam gerekiyor yakalarını. Evet. Yok çıkmayacak gibiler ha. Şuraya bir sis atayım. Ne olur ne olmaz. Evet. Kardeşim bekliyorum. Bak alan dışına oynamak istemiyorum şimdi. Uzaktan şöyle A W M'yi çekelim ya. Sizde de sniper var yani. Aha. Bak hele. Kaykayla ha.
Oy bak bir tanesi nereden gidiyor? Hain seni. O ne hız ya? Benim buggy'den daha hızlı gidiyor adam ha. Ah be. Neyse. Güzel. Şimdi şunu bir basalım. O onu uyandırırsa arkadaşlar iki kill alırız oradan. Uyandırması daha çok işime gelir. Bakayım bir. Aha. Ay. Mermi lotluyordu ya A W M. Hain A W M. Yetişemedik kile. Neyse. Aa. Adam öldü. Alan o kadar vuruyor mu ya? Neyse. Bakalım. Takım arkadaşın buralarda mı? Yok. Gitmiş arkadaşlar. Biz de gidelim. Oo, tepede drop. Drop beni mi çağırıyor? Peki. Bak. Kardeşim. Aracıma sıkanın başı sağ olsun. Vallahi bak bela aldınız başınıza şu an. Yapmayacaktınız bunu. Alan da zaten arkadaşlar oraya yakın bir yerde. Şöyle bir baygın atarsam direkt rushlarım orayı da. Bir baygın atabilir miyiz bilemedim. Bir dakika şöyle şöyle alana doğru gidelim arkadaşlar. Tepe zaten benim dışımda altı kişi var. Evet, altı kişi. Hepsini alırsak on sekiz kill. Yukarıda da sniper var. Droplara çökülmüş. Neyse çok ses vermeden şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Güdümlü mü lazım artık ne lazım? Yakın temasta öğreneceğiz onları. Evet hala gözüken yok. Geliyorum kardeşim bir dakika. Bir tanesini bir yakalamam lazım. Ansızın bir tanesini düşürürsek arkadaşlar dengeler sarsılır. Sıkıntı olmaz. Bakalım benim dışında altı kişi. üç üç mü? Acaba dört iki bir mi? Dakika geliyorum kardeşim. Sıkıntı yok. Halledeceğim her şeyi. No problem. Oo, bunlar fight'a girmiş arkadaşlar. Direkt bize maçı bitirmek düşer. Direkt fight'a çökeceğiz, bitireceğiz. Tertemiz. <laughs> Ah, uçan var. Kardeşim geliyorum. Geliyorum, bekleyin. Bekleyin, çok uçmayın. Ya bu ne ya kardeşim, bu fight nerede ya? Nerede bu fight ya? Bir dakika. Aa yok hala ki. Ah tamam gördüm. Gördüm birilerini. Allah. Tamam baygınlar var arkadaşlar. Hemen çekip bitirmemiz lazım herkesi. Girin fight'a, en sevdiğim olay bak şimdi. Bunların sayısı fazla. Çok uğraşmadan hemen kılçıksız bitirebiliriz bu işi. Bakayım. Aha. Oo çok güzel duruyor.
Baygını çekemedim. Bir dakika. Hop. Hadi arkadaşlar bir kill gitti. üç kill çekebildik buradan ya. Böyle bir canımı basacağım. Geriye iki kişi kaldı. Hain fury ekibi olabilir arkadaşlar. Ee, gelin bakayım buraya. Hah. Öyle bir şey yok. Ne oluyor? Evet, takım arkadaşını mı uyandıracak? <laughs> Hain hocamız. Hain hocamız. <laughs>
Ha, önümüze geliyor.
Cengo in burada. Tamam.
Tamam. Sağlı gelirse görürüm abi de solunu göremiyorum. Baygın abi.
Tamam kilitleyim.
Tamam sen kitin dön abi. Yaklaştım ben sana. Diğeri de geliyor kaykayla abi.
Cengo bomba tutsana. Biri düştü.
Canım çok az abi.
Tamam bas kitini. Kitini bas. Cengo gel bomba at. Al bomba at. Molotof at. Bomba at. Kitini bas. Bas bas bas.
Oynuyor abi.
Bence bomba at Cengo, hiç bekleme. Molotof at. Cengo bombaları atsan var ya molotofu yanarlar onlara.
Abi atacağım da adam rushlıyor ya, geri şey yaptım.
Bırak bırak Cengo bırak. Bak soldan geliyor. Tamam.
Ar
Beni tut beni tut beni tut.
<laughs> Şansa bak.
Oha Ersin hepsi vurdu değil mi?
Aynen. Allah razı olsun. <laughs>
Lan bizi kurtardı evde. Ne çıkalım bizi de vursun ya.
Oha.
Eee, hile. Hile bu.
Ben direkt report diyorum. Oha, oha seni nasıl vurdu?
Röntgen.
Göz, daha göstermedin ha.
Normalde abi. <laughs>
Abi demek hile kullanıyormuş ha. Bildirim.
Şey, şey oldu abi. Geldim işte dostum.
<laughs> Kral geldi.
<laughs>
Aslan kral. <laughs>
Arkadaşlar evet, fury ekibine denk geldim. Çok riskli oldu. Çok tehlikeli oldu. Gördünüz son anda takım arkadaşını uyandırmaya çalışıyordu. Evet, şöyle bir hasar kontrolü yapalım. on yedi kill iki bin dört yüz hasar arkadaşlar. Yani güzel hasar. İyi bir hasar kardeşim. Ee, sıkıntı yok. Fury ekibi de arkadaşlar çok gözünüzde büyütmeyin. Gördünüz yani. Ee, bir şey yapamadılar. Çok uğraştılar. Bomba, smoke falan çıktı. E, trade'ini almaya çalıştı baygından falan filan. Gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Sıkıntı yok yani. Ee, hallediyoruz.
<laughs> İyi Allah'tan bunlar zıplamadı. Direkt kill'i verdiler. Yani vermek istediler. Sağ olsunlar. Ee, buradan da fury ekibine selam olsun. <laughs> Hiç kendi ekibimmiş gibi konuşmuyorum ha. Arkadaşlar e, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, adamların rankı az kaç ya bilmiyorum da hocamız yine bir Fatih olmaya çalışıyor belli. Bir Fatih olmaya çalışıyordur. Onlara denk geldik. Böyle de bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki One Man Squad'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.